Peki Aycan'la Tahir'in hikayesinin sonunu siz belirleyin desem nasıl sonlar belirlerdiniz acaba? Hadi sonunu siz belirleyin. Yorumlara yazın bakalım. Nasıl biter? Neler olur?
Karanlık sokaklardan geçip bir apartmanın önünde durdular. Tahir, "Alacaklıyım ben bu kahrolası dünyadan. Alacaklıyım lan. Anladınız mı?" diye naralar atıyordu. Şişede durduğu gibi durmaz derler ya, aynen öyle olmuştu. Fazla kaçırdığı alkolün etkisiyle yaşamı sorgulamaktaydı Tahir. "Nerede lan benim Zührem, Zühre!" diye bağırırken yamulmuş ağzından akan salyalarına engel olamıyordu. Apartmanın 3. kat ışıkları yandı. En uçtaki pencerede beliren karaltı usulca seslendi. "Serdar abi, Serdar abi, götür onu buradan kurbanın olayım. Şimdi babam da uyanırsa delirir. Savaş çıkmadan götür abi ne olur," dedi Aycan. Serdar, "Ah ah bir götürebilsem. Gel de sen ikna et. Laf söz dinlediğiniz mi var sanki? Ya sana ne demeli? Ne koca evinde duruyorsun ne baba evinde. Ne ayrı durabiliyorsunuz ne birlikte. Al. İkinci gün şekil bu. Yıldım ulan yıldım vallahi. Arkadaş mısınız, baş belası mısınız anlamadım. Beni de bir ana doğurdu arkadaş, bıktım canımdan bezdim ya." "Biliyorum, biliyorum Serdar abi, biliyorum. Ne olur, ne olur bu sefer. Bu sefer de yap abiliğini. Söz veriyorum. Yarın gelip konuşacağım. Bir karara bağlayacağım. Ne olur, ne olur kusurumuzu affet. Senden başka kim anlar bizi abi?" Aycan ve Tahir 2 yıldır evliydiler. 4 ay önce iflas etmişti Tahir. Atölyenin kirasını ve makinelerin borcunu ödeyemeden gelen haciz şokuyla evdeki eşyalarını da kaybetmişti. İhmalkar bir insandı Tahir. Hep erteler, zamanında yapmazdı yapılacak olanı. Yine göz ardı ettiği bir borç katlanarak iflasa sürüklemişti. Çaresiz çırpınışları da fayda etmeyince <laughs> alkolle avutuyordu kendini. Aycan seviyordu aslında Tahir'i. Seviyordu kocasını ama defalarca uyarmasına rağmen düştükleri bu durumu da hazmedemiyordu. Küçücük bir ev bulup oraya yerleşmişlerdi. Ama onun bile kirasını ödemekte zorlanıyordu Tahir.
İş bulmak, para kazanmak yerine alkol denizinde boğuluyordu. Aycan Tahir'i sert bir şekilde uyarıyordu. Biteriz bak, bak artık sona geldik, biteriz. Çok ciddiyim. Seni bir kez daha uyarmayacağım. Beni de kaybedersin. Eğer hemen kendini bulmazsan beni de kaybedersin. Kendine gelmezsen bıçak kemiğe dayandı artık. Durumdan şikayet etmekle, alkole sığınmakla bir yere varamayız. Çare arayalım, çare bulalım. Her derdin devası kendi içindedir derler. Silkelen, silkelen hadi, kendine gel. Biz bu kadar zayıf, bu kadar aciz miyiz ki? Tahir ağlıyordu. Karısının boynuna sarılmış, özlemle öpüp kokluyordu, konuşamıyordu. Aycan Tahir'e kızıp babasının yanına gidiyordu. Üvey annesinin huzursuzluklarına, huysuzluklarına dayanamayıp bu sefer geri kocasının yanına dönüyordu. Bıkmıştı bu gelgitlerden. İş aramaya başladı. Mesleği, diploması yoktu ama becerikli, akıllı bir kadındı. Çabuk kavruyordu ve güzeldi. Bir butiğe başvurdu. Kısaca durumunu özetledi. Butik sahibi Meral Hanım bir ışık mı görmüştü, bir plan mı yapmıştı bilinmez. Bu vasıfsız kızı işe aldı. Belki de yalnızca acıdı.
Peki Aycan'la Tahir'in hikayesinin sonunu siz belirleyin desem nasıl sonlar belirlerdiniz acaba? Hadi sonunu siz belirleyin. Yorumlara yazın bakalım. Nasıl biter? Neler olur? Niçin işe almış? Sonu ne olmuş? Mutluluk mu? Ayrılık mı? Hüzün mü? Bu hikayemin sonunu siz belirleyin lütfen. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim.